Maalesef Siyonizm, e, rahmetli Erbakan hocamızı bugün çok andık. Allah rahmet eylesin, bir kez daha analım. Laftan anlamaz, güçten anlar diyordu. Bunun asıl çözümü tabii ki Müslüman ülkelerin mutlaka ortak hareket etmesi ve Cenab-ı Allah'ın kendilerine vermiş olduğu nimetlerin, kaynakların bir yaptırım gücü olarak kullanılmasından geçiyor. Yani bizim de gidip onlara savaş açmamız, onlara bomba yağdırmamız demek değil. Biz bir olursak, beraber olursak Cenab-ı Allah dünyadaki petrolün üçte ikisini bize vermiş. Dünyadaki doğalgaz kaynaklarının yüzde elli beşini bize vermiş. Dünyadaki su kaynaklarının yarıdan fazlasını bize vermiş. E zaten petrol, doğalgaz ve su olmadan hiç kimsenin yaşaması mümkün değil bugün. E bunları biz Amerika, İsrail başta olmak üzere bu zalimlere vermeyi keseceğimizi ifade edersek ve bir yaptırım olarak kullanırsak, ki bununla beraber daha kromdu, gümüştü, altın, pırlanta, uranyum, lityum, bunları saymıyorum. Sadece petrol, doğalgaz ve suyla bile bu zulmü, bu sömürüyü durdurabilmemiz mümkün olur. Burada da tabii Türkiye'ye çok büyük görev düşüyor. Yine Milli Görüş'ün Erbakan hocamızın ortaya koyduğu D altmış hedefine ulaşılması, elli yedi Müslüman ülkenin Türkiye öncülüğünde bir araya gelerek bu yaptırımı uygulaması, bu adımları atması lazım. Bu olmadan hepinizin bildiği gibi kınamayla, lanetlemeyle ve konuşmayla maalesef bir sonuç alınamadığını görüyoruz.